Samet Şansalan vefat etmiş.
Siyah Kalp dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Samet'in ölümü ile birlikte dengeler tamamen değişecek, İpler Hikmet ve Esad'ın eline geçecektir ve bu saatten sonra Esat ile Hikmet'i durdurmak kolay olmayacak. Cihan Samet Şansal'ın ölümünden sonra işlerin başına geçip ailesine sahip çıkmak isteyecek, fakat bu Esat ve Hikmet yüzünden pek de mümkün olmayacaktır. Melek Cihan'ın zor günlerinde ona destek olacak ve kısa zaman sonra çiftimiz barışarak aşklarına kaldıkları yerden devam edecek. Nuh ve Sevilay aşkını büyük zorluklar bekleyecek. Diğer yandan Sumru yaşadığı bütün zorluklardan sonra Tahsin'in desteğiyle birlikte güçlü duracaktır. Samet'in ölümünden sonra Sumru ile Tahsin aşkı resmen başlayacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Siyah Kalp dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.